Bunu kendimizi suçlamak için söylemiyorum. Çünkü şu anda yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Eğer daha iyisini bilseydik, daha çok şeylerin farkında ve anlayışında olsaydık başka türlü davranırdık. Lütfen, sakın şu anda bulunduğunuz nokta konusunda kendinizi küçümsemeyin. Bu kitabı okuyor olmanız bile hayatınızda olumlu değişimler yapmaya hazır olduğunuzu gösteriyor. Bunun için takdir edin kendinizi. Erkekler ağlamaz. Kadınlar para işlerinden anlamaz. Yaşamınız için ne kadar sınırlı düşünceler bunlar. Çok küçük yaşlardayken kendimiz ve yaşam hakkında neler hissedeceğimizi çevremizdeki yetişkinlerin tepkilerinden öğreniriz. Kendimiz ve yaşamımız hakkında ne düşünmemiz gerektiğini böyle öğreniyoruz. Eğer mutsuz, korku, suçluluk ya da öfke dolu insanların içinde yetişmişseniz, kendiniz ve hayat hakkındaki görüşleriniz de olumsuz düşüncelerle dolu olacaktır. Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Bu benim hatam. Eğer bir şeye kızarsam ben kötü bir insanım. Bu tür inançlar düş kırıklığı dolu bir hayat yaratır. Büyüdüğümüzde çocukluğumuzdaki yaşamımızın duygusal ortamını yeniden yaratma eğilimi gösteririz. Bu iyi ya da kötü, doğru ya da yanlış değil. Sadece içimizde yuva olarak bildiğimiz şeydir. Bunun yanı sıra kişisel ilişkilerimizde annemiz veya babamızla kurmuş olduğumuz ilişkileri ya da onların kendi aralarındaki ilişkileri yeniden yaratma eğilimi gösteririz. Tıpkı annenize veya babanıza benzeyen sevgililerinizi ya da patronlarınızı düşünün. Anne babamızın bize gösterdiği davranışları kendimize de gösteriyoruz. Kendimizi aynı şekilde suçluyor ve cezalandırıyoruz. Kendi söylediklerimizi dinlediğimizde hemen hemen aynı kelimeleri kullandığımızı görebiliriz. Kendimizi sevmeyi ve desteklemeyi de aynı şekilde yapıyoruz. Tabii eğer çocukluğumuzda sevilmiş ve desteklenmişsek. Hiçbir şeyi doğru düzgün yapamıyorsun. Hep senin hatan. Bunları ne kadar sıklıkla kendinize söylüyorsunuz? Harikasın. Seni seviyorum. Ya bunları ne kadar sık söylüyorsunuz? Ama tüm bunlar için anne babalarımızı suçlamayalım. Hepimiz kurbanların kurbanlarıyız. Onlar kendilerinin bilmediği şeyi bize nasıl öğretebilirlerdi ki? Anneniz kendini sevmeyi bilmiyorsa, babanız kendini sevmeyi bilmiyorsa, onların size kendinizi sevmeyi öğretmesi de imkansız olacaktır. Onlar da çocukluklarında kendilerine öğretilen şeylere dayanarak yapabileceklerinin en iyisini yapmaya çalışıyorlardı. Eğer anne ve babanızı anlamak istiyorsanız onları kendi çocukluklarıyla ilgili konuşturmaya çalışın.
Eğer anlayışla dinleyebiliyorsanız, onların korkularının ve katı kurallarının nereden geldiğini anlama olanağı bulacaksınız. Size bütün bu kötülükleri yapan anne babanızın da sizin kadar korku dolu olduklarını göreceksiniz. Anne babamızı bizim seçtiğimize inanıyorum. Her birimiz bu gezegende zaman ve mekandaki belirli bir noktada yeniden bedenlenmeye karar veriyoruz. Manevi evrim yolunda gelişmemize yardımcı olacak belirli bir dersi öğrenmek için buraya gelmeyi seçtik. Cinsiyetimizi, rengimizi, ırkımızı, ülkemizi kendimiz seçiyoruz ve bu yaşamda üstünde çalışmak istediğimiz kalıpları bize yansıtabilecek en uygun anne babayı da biz belirliyoruz. Ama büyüdüğümüzde işaret parmağımızı onlara yönelterek suçluyoruz. Benim böyle olmamın nedeni sizsiniz. Aslında onları seçen biziz. Çünkü aşmamız gereken engeller için onlar mükemmel birer seçimdi. İnanç sistemlerimizi çok küçük yaşlarda ediniyoruz ve yaşamımızı bu inanç sistemlerine uygun deneyimleri yaratarak sürdürüyoruz. Hayatınıza şöyle bir dönüp bakın. Ne kadar sık aynı deneyim yaşadığınıza dikkat edin. Bu deneyimleri tekrar ve tekrar yarattınız. Çünkü bunlar size kendiniz hakkında inandığınız şeylere aynalık ediyordu. Aynı sorunla ne kadar uzun süre yaşadığımız, sorunun ne kadar önemli olduğu ya da yaşamımıza yönelik ne kadar tehlike taşıdığı hiç önemli değil. Güç noktası daima şimdiki andadır. Hayatınızın bu anına kadar yaşadığınız tüm deneyimler, geçmişinize dayanan düşünce ve inançlarınızın ürünü. Her deneyim, dün, geçen hafta, geçen ay, geçen yıl, 10, 20, 30, 40 ya da daha fazla yıllar önce, yaşınıza göre, oluşturduğunuz düşünceler ve kullandığınız sözcüklerle yaratıldı. Ama bunlar da geçmişte kaldı. Yaşandı ve bitti. Şimdi önemli olan bu andan itibaren neyi düşünmeyi, neye inanmayı ve neyi söylemeyi seçtiğiniz. Çünkü bu düşünceler ve sözcükler geleceğinizi yaratacak. Güç noktanız şimdiki anda ve yarınınızda. Gelecek haftanıza, gelecek ayınıza, gelecek yılınıza şekil veriyor. Şu anda ne düşündüğünüze dikkat edin. Olumlu mu, olumsuz mu? Bu düşüncenizin yarınınızı biçimlendirmesini istiyor musunuz? Dikkat edin ve farkında olun. Her şeyin malzemesi düşüncedir ve düşüncelerimizi değiştirebiliriz. Sorunumuz ne olursa olsun, yaşadıklarımız iç dünyamızın dışarıya yansıyan sonuçlarıdır. Kendinden nefret etmek bile. Kendiniz hakkındaki nefret dolu düşüncelerin ürünü.
Ben kötü bir insanım diyen bir düşünceniz var. Bu düşünce bir duygu yaratıyor ve siz bu duyguya kendinizi kaptırıyorsunuz. Oysa böyle bir düşünceniz olmasaydı, böyle bir duygunuz da olmayacaktı. Düşünceler ise değiştirilebilir. Düşüncenizi değiştirin. Duygularınız da ortadan kaybolacaktır. Bunları size inançlarımızın nereden geldiğini göstermek için anlattım. Bu bilgileri lütfen acımızın içine gömülmek için mazeret olarak kullanmayalım. Geçmişin üzerimizde gücü yok. Olumsuz bir düşünce kalıbını ne kadar uzun sürdürmüş olmamızın önemi yok. Güç noktası şimdiki anda. Farkına varmak için ne harikulade bir şey. Şu andan itibaren özgür olmayı seçebiliriz.